Oyun Doktorum kanalı hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu McDonald's'ın son zamanlarda ünlü olan Grimace Shake oyununu oynuyoruz. Maskotu gibi bir şey, değişik bir yaratık. Şimdi arkadaşlar oyunda tam olarak anam ne yapmamız gerektiğini bilmiyorum diyecektim. Grimace Shake saldırmaya başladı. Anam Senem kaç kız kaç. Ana arkadaşlar geliyor. Lan beni burada bıraktınız. <laughs> Beni bıraktınız burada. Arkadaşlar bu Grimace Shake beni kovalamaya başladı. Arkadaşlar bir yardım edin. Bir yardım edin lütfen. Anam biri kapan koymuş şuraya. Lan beni kovalıyor. Aha elektroşok. Elektroşok. Anam benim elektroşokum yok. Kapıyı açın arkadaşlar. Vallahi burada şimdi buradan çıkmamız gerekiyor. Mor anahtar. Aa Grimace. Yakaladı ya. Vallahi yakaladı. Neyse giriş konuşmamızı yapamamıştık. Ben yakalandım arkadaşlar. Evet videomuza hoş geldiniz. Videoya şimdiden like atıp kanala abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Hadi o zaman şu Grimace Shake yakalayalım. Evet arkadaşlar oyunumuz şimdi başladı. Grimace Shake miydi neydi? Her neyse az önce yakalanmıştık. Bu sefer kaçacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle mor anahtarımızla anam anahtarı attık galiba. Şöyle şimdi anladığım kadarıyla yaratığımız bizi kovalamaya çalışıyor. Biz de ondan kaçıp anahtarları bulup kapıları açmaya çalışıyoruz. Galiba anladım, bu kadardı. Allah buradan kaçış yok. Evet ilk yakalanan Senem kardeşimiz oldu. Şu an Grimace Shake beni kovalıyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şimdi hızlıca ondan kaçmam lazım. Şuradan sürün kardeşim, gir içeri. Evet şu tabancayı bir alalım arkadaşlar bakalım. Şimdi nerede bu? Nerede bu? Buraları bir... Oo geliyor geliyor geliyor. Bam. Vay şokladım şokladım şokladım. Vallahi şokladım arkadaşlar. Evet şimdi silahımızı da dolduralım bir şurada. Evet silahımızı doldurduk. Şimdi mor anahtarı Harun kardeşimiz bulmuş. Mor anahtarı bulmuş. Evet <laughs> bayılttılar. Shake'i bayılttılar arkadaşlar. Grimace Shake'i bayılttılar. Tamam ben bunu yavaşlatıyorum arkadaşlar. Siz kapıları açın. Anam gittiler lan, nereye gidiyorsunuz? Adam burada mı acaba? Nerede? Çok korkuyorum. Vallahi gidiyor. Bak tuzak kurmuş buraya arkadaşlar. Şu tuzağı bir basalım. Dur. Kaç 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 kaç. Lan tuzağı kır lan, geliyor lan geliyor lan geliyor lan. Kırdım vallahi, tuzağı kırdım. Gel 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 reis, gel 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 gel. Bam! Lan elektroşok olmadı. Şurada bir şarj edelim, geri şarj edelim. Bam! Elektroşoku verdim. Olmuyor arkadaşlar. He, belli bir süresi var. Eyvah kaç. Kaç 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 reis. <laughs> Kaç, reis bizi kovalıyor kaç. Ağzından da değişik değişik salya gibi bir şeyler akıyor arkadaşlar. Değişik bir oyun yapmışlar. Tamam burada mor anahtar var. Burada kırmızı anahtar var. Şu an anahtarla bir işimiz... Allah yanımdan geçti. Tamam. O geçti gitti. Oo abi bana geldi bana geldi bana geldi. Benim burada. Benim burada. Kovalıyor kovalıyor kovalıyor. Şuradan sürünerek geçeceğim. Gelme oraya, girme oraya. Girdi vallahi arkadaşlar. Kız oraya girdi. Ölmedi herhalde. Yok şu an burada. Tamam sürünerek girdik geri. Benim aşağı gitmem gerekiyor arkadaşlar. Ne diyor? Purple Key diyor. Şimdi şuradan bir aşağı. Allah kapana bastım. Kapana bastım. Gene mi ya? Gene yakalandı. <laughs> Arkadaşlar bu yaratık bayağı hızlı kovalıyor. Yani değişik bir özelliği var. Bak şunun bir tipe bakın ya. Tipinde mehmet yok ya. Çok hızlı kovalıyor. Vallahi çok hızlı kovalıyor arkadaşlar. Hem kovalıyor hem hızlı yakalıyor. Beni gene yakaladı. Bu şu an kim yaşıyor? Gene bu kardeşimiz yaşıyor. Harun Mao. Başka kim yaşıyor? Bunlar nasıl yaşıyor arkadaşlar?
Tenis kafalı kız yaşıyor ya. Bu nasıl yaşıyor? Vallahi değişik. Bu yaratık sadece beni kovalıyor arkadaşlar. Sadece beni öldürmeye çalışıyor. Gene gidelim bakalım base. Base'de neler var? <laughs> Biz gene buraya geldik arkadaşlar. Gene bitiremedik. Burada ne var? Obby var. Parkur var. Şu parkura bir gidelim bakalım. Parkurda ne var? Biz parkur prosu olduğumuz için şu parkuru yapacağız gibi duruyor. Oyunu ağız tadıyla oynayamıyoruz arkadaşlar. Evet, parkuru yapıyoruz. Evet, bir kişiyi daha yakaladı bu arada. Evet, kim kaldı geriye? Tamam, burada ne var? Bakayım, bu gene yaşıyor. Harun Maho. La Harun. Öyle <laughs> Harun gene, Allah. Harun gene yaşıyor arkadaşlar. Dur, ters yöne gidiyormuşuz. Şuradan döneceğiz. Şimdi buradan da devam edelim. Şu parkur bitirince ne veriyor onu da merak ediyorum. Bakalım şöyle. Sırtımızda da kılıç var ama kılıcı da kullanamıyoruz galiba arkadaşlar. Neyse, şöyle parkurumuzu bir yapalım. Bakalım şöyle. Hop. Parkur da parkur olsa hemen bitti ya. Hiçbir şey vermiyor galiba arkadaşlar. Bu ne? İki tane kilit açtı. He, bu başka bir şey. Tekrar dene gibi bir şey oluyor herhalde. Ya VIP olmanı istiyor arkadaşlar. VIP değilsen hiçbir şey vermiyor. O yüzden. Aa, buradan aşağı gidiş var. Aa, bura nere be? Aa, iskelet buldum. Bu ne diyor? I should of never played dog 10 years old. Ana, burada değişik bir şey var arkadaşlar. Ne olduğunu ben de anlamadım. <laughs> Ne olduğunu ben de anlamadım ama üstünde yürüdüklerin yok oluyor. He, üstünde yürüdüklerin yok oluyor. Aşağı düşmemeye çalışıyorsun. Değişik, saçma <laughs> bir oyun geliştirmişler arkadaşlar burada. Neyse, buraya bakmıyoruz. Burada ne var? Buradan da bir gidiş var. VIP için diyor. He, biz VIP değiliz ama biz VIP olmadığımız için giremiyoruz galiba. Bakayım. Aynen, sadece VIP olanlar girebiliyor. Ne oldu? Bakayım bir şunları bir izleyeyim. Bu gene buraya tuzak kurdu. Ne Nono Aga yaşıyor. Ay, bu nasıl yaşıyor? Bu nasıl yaşıyor? Bakayım. Başka kim yaşıyor? Harun Maho gene yaşıyor. Bir yatıyor bir kalkıyor, bir yatıyor bir kalkıyor. Kardeşim siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Ben doğabiliyor muyum? %33 killer olma şansım var artık. Ya bir bitirselerdi artık. Neyse, bir sonrakinde görüşeceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yakalayıcı biz olduk. Şimdi hepsini yakalayacağım. Gel buraya Senem. Önce seni yakalayacağım. Önce bu ölmüyor ama. Ölmüyor bu. Bir dakika, ölmüyor bu. Bunu nasıl yakalayacağım? Öldürdüm. <laughs> Arkadaşlar şimdi yakalayıcı biz olduk. Evet bakalım hepsini ne oldu bir dakika. Vın, çat çat çat. Sen de yakalalım kardeşim, geçmiş olsun. Allah'a emanet ol. Arkadaşlar yakalayıcı olmak mükemmel bir hismiş ya, dur. Şimdi sırayla hepsini yakalayalım. Gelin bakayım buraya, gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Sen bir öl. Sen bir öl Bekocuğum. Görüşürüz kardeşim. Buradaki nereye gitti? Sen de bir öl ablacığım. Gel buraya, gel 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 gel. Hop. Allah'a emanet ol. <laughs> Arkadaşlar iki kişi kaldı geriye. Aşağı indiler. Onlar aşağıdaki gizli odayı mı artık bir yere açma. Aha geliyor. Gel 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 gel. Gel buraya, gel buraya, gel gel gel. Allah, yıldırım verdi ya. Yıldırım verdi hain. <laughs> Hain insan yıldırım verdi arkadaşlar. Şimdi bir dakika, şurada bir yıldırımdan bir kurtulabilirsek. Lan kaç dakika sürüyor bu yıldırım? <laughs> Bayıldık ya. Vallahi bayıldık ya. Şuraya bir tane şey koyalım. Kapan koyalım. Şimdi o kapana birinin yakalanmasını bekleyelim. Şöyle aşağıda bekliyormuş gibi yapacağım arkadaşlar. Bak. Şimdi illaki oradan buraya gelecek. O kapana basacak. O kapana bastığında da ben onu bir kovalayacağım. Bir kovalayacağım. Şimdi bir dakika. Hadi gel artık.
Aşağı bir türlü gelmiyor arkadaşlar. Dur neyse şöyle bir bakalım şuralara. Bakayım. Aa, o kız orada. O kız orada. Biz burada takıldı sansın. Gelsin şöyle yanımıza doğru. Gel gel. Gel ablacım gel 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 vatandaş gel. Gel gel gel. Ben burada takılı kaldım. Gel sen gel. Sen geç yanımdan geç. Allah Allah ya. Şuradaki adam bir türlü yakalayamadım. Neyse şu kızı bir kovalayalım. Gel ablacım. Gel ablacım gel. Bak oradan sürünerek diğer odaya geçiyor arkadaşlar. Hain ya. Hain ya, ben o odaya geçemiyorum ki ama. Bakayım ben sürünebiliyor mu? Ben sürünemiyormuşum arkadaşlar. Bakalım şimdi dur. Kapana yakalanmış mı yukarıdaki arkadaşımız bakalım. Yakalanmamış. Aşağı gidiyorum ben geri. O kapana bir bassalar. Bas şu kapana bir. Bas artık. Bas artık şu kapana. Aha ne oldu? Eyvah bir yeri açtılar. Vallahi bir yeri açtılar ya. Ya bunlar adamı deli eder. Oo, kardeşim nasılsın? <laughs> Onu da öldürdüm arkadaşlar. Eyvah kapı açıldı. Kapı aç lan, koş lan koş. Lan koş lan koş koş koş. Eyvah ne oldu? Kazandık mı? <laughs> Hepsini öldürdüm arkadaşlar. Vallahi hepsini öldürdüm. Hepsini birden öldürdüm. Mükemmeldi arkadaşlar. 30 tane de dolar kazanmışız. Maşallah kardeşlerim, kusura bakmayın yani öldürdük ama <laughs> yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, videomuzun da böylelikle sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoma like atıp kanala abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ve arkadaşlar videoya yorum yapıp oynamamı istediğiniz oyunları da belirtirseniz bu oyunları belki bir sonraki videolarda izleyebilirsiniz. O yüzden yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.